Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere perde pilavı yapacağım. Onun için kalıbımı önce margarinle bol yağladım. Daha sonra bademlerimi düzdüm. İsteğinize göre şekilleri düzüp dolaba koyabilirsiniz. O bekleyene kadar hamurumuzu yapıyoruz. Hamurumuz için 3 su bardağı unumuz, 1 yumurtamız, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz ve 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Biraz da tuz attım ben buna. Hamurumuzu yapalım. Daha sonra iç malzemelerini göstereceğim size. Kek kalıbımız dolapta donana kadar hamurumu yapıyorum. Hamur dinlenene kadar da iç pilavını hazırlayacağım. Bunun için öncelikle hamurumu yoğurup dinlenmeye bırakacağım. Çok katı bir hamur değil arkadaşlar. Çok cıvık, ele de yapışmıyor. Yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesinden biraz sert bir hamur. Basit bir yemek. Çok zor değil ve çok güzel, görseli güzel, lezzeti güzel. Tam bir iftar menüsü arkadaşlar. İftar misafirlerinize yapabilirsiniz. Gerçekten lezzetli. Benim unum biraz cıvık gibi oldu hamurum. Biraz daha un ekledim. Bunu siz göz kararı koyabilirsiniz, cıvıklığını ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Hamurumu hazırladıktan sonra üzerine örtüp dinlenmeye bırakıyorum ben. Bu arada tavuklarım haşlanıyor arkadaşlar. Tavuk göğsü haşladım ben iç pilavım için. 2 su bardağı pirincim var. Onları sıcak suda haşladım. Tuzumuz, tarçınımız, biraz fıstık içimiz, badem, kuş üzümümüz var. Siz isteğe göre artık koyabilirsiniz. Yani tavuk göğsü koydum ama siz etle de yapabilirsiniz bunu. Tavuk göğsünü haşladım. Sularını aldım. Suyunu pilava koyacağım. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyorum tavaya. İçine badem ve fıstıklarımı koyup kavuruyorum. Benim kalıbım küçük olduğu için küçük bu 2 bardaklık bir pirinç. Siz kalıbınıza göre bunu arttırabilirsiniz arkadaşlar malzemeyi. Bayağı küçük bir hamur oldu ama yine 6-7 kişi yedik biz bu pilavı. Fıstık ve bademlerim kavruluyor. Gördüğünüz gibi çok rengini değiştirmeden kavurup daha sonra üzerine haşladığım ve küçük küçük parçaladığım tavuk göğüslerimi koyup kavuruyorum. Pirinçlerimi bir saat önceden sıcak suda ıslatmıştım ben. Tavuk göğsümü de biraz şöyle çevirdikten sonra üzerine pirincimi ve kuş üzümümü koyacağım. Bir fincan kuş üzümüm var benim.
Bir kahve fincanı kadar kuş üzümü koydum. Küçük bir fincandı. Biraz tuzunu atıyorum ve pilavımı karıştırıyorum. Tarçın bir çay kaşığı kadar tarçın koyabiliriz. Ben böyle attığım için birazcık fazla oldu arkadaşlar. Siz isterseniz çay kaşığıyla koyun. Bir tane muskatım vardı. Onun şöyle dörtte birini rendeliyorum. Muskat da çok yakışıyor bu pilavın içine. Bütün bunları şimdi karıştırarak ayırdığım tavuk suyun üzerine koyacağım. Gördüğünüz gibi. 2 bardak pirincim vardı. 4 bardak tavuk suyu koyuyorum ben bunun üzerine. Bunu normal pilav gibi pişiriyoruz. Siz isteğe göre buna yine toz biber atabilirsiniz. Kırmızı pul biber, karabiber, artık damak zevkinize göre tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Pilavımı pişmeye bıraktım ben. Altını kıstım. Kek kalıbımı buzluktan çıkarıp üzerine şimdi hamurunu açacağım. Hamurdan bir ceviz parçası büyüklüğünde ayırıyorum. Kalan hamurun hepsini açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir parmaktan daha ince bir hamur açacağız. Bazlama hamuru gibi diyelim. Daha kolay olsun. Hamurumuzu açıp daha sonra kek kalıbına yerleştireceğiz. Siz bunu borcama da koyabilirsiniz. Kalıbınız yoksa tencereye koyabilirsiniz. Fırına girebilecek bir tencereye. Hamurumu kek kalıbına yerleştiriyorum. Hamurumuz gerçekten çıtır çıtır çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Çünkü hiç su koymadan yoğurdum. Gördüğünüz gibi sadece yumurta, yoğurt ve zeytinyağıyla yoğurduğum için böyle keserken ağza dağılan bir hamur oldu. Kalıbıma hamuru yerleştirdikten sonra üzerine pilavımı aktaracağım şimdi. Pilavım pişti. 5 dakika dinlendi. Kalıbın içerisine olduğu gibi onu da koyalım. 2 bardak pirinç bile benim bu kalıbıma çok geldi. Bir kase pilavım arttı arkadaşlar. Onu da belirteyim. Siz kalıbınıza göre pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir de baldo pirinç olduğu için bayağı çoğaldı. İçinde malzeme de var. Hamurumuzu yırtmadan dikkatli bir şekilde bütün pilavı kalıbın içine aktarıyorum. Daha sonra pilavımı koyduktan sonra göstereceğim. Ayırdığım hamuru üzeri için açacağım.
Hala pilavımızın buharı çıkıyor. <laughs> Tekrar fırına gireceği için soğumasına falan hiç gerek yok arkadaşlar. Yani 2 bardak pirinç ama gerçekten bayağı çoğaldı. Normalde biz 5 kişiyiz. 2 bardak pirinç pilavı anca yeter. Bu kaldı bile arkadaşlar. Bayağı bereketli oldu. Anlamadım, içine giren tavuklardan, bademden, fıstıktan olabilir. Şimdi bunu koyduktan sonra ayırdığım hamuru size göstermiştim. Şöyle bir yumurta büyüklüğünde bir hamurum vardı. Onu küçük bir parça açıp bazlama gibi onun üzerine kapatacağım. Kenarda bıraktığımız hamurları da üzerine kapatacak şekilde yerleştireceğim. Bu arada ben fırınımı 150 derecede ısıtmaya almıştım. Ağır ağır pişsin dedim. Çok yüksek bir ateşte pişmesin, yanmasın. Fırınım ısınıyor arkadaşlar. Açtığım hamuru üzerine koydum gördüğünüz gibi. Kenarından sarkan hamurları da üzerine kapatıyorum. Üzerine yine margarin koyacağım ben. İsteğe göre zeytinyağı, tereyağı koyabilirsiniz. Bende margarin vardı. Üzerine de margarin koydum. Hamurumuz kızarsın diye. Bir de yağ sürmezsek kuru kuru olur yüzü arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığım fırına hazırladığımız pilavımızı atıyorum. Yaklaşık bir yarım saatte pişti benim pilavım. Lale gibi kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Piştikten sonra rahatlıkla bir servis kabına çevirebilirsiniz. Hiç yapışmadı çünkü altı bol margarinli. Çok lezzetli, harika bir pilav oldu arkadaşlar. Misler gibi tavsiye ediyorum. Tam bir misafir menüsü diyorum hala. Gördüğünüz gibi bizlere afiyet olsun. Sizlere fikir olsun diyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Misler gibi biz yemek başına sizlere hayırlı iftarlar diliyorum.